Hanımlar beyler, günün üçüncü yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar merhaba Çiğdem Hanım.
Merhaba.
Neler yapıyorsunuz?
Ben evliyim, bir çocuğum var.
Oh.
Felsefe öğretmeniyim, emekliyim.
Harikulade.
30 yıl çalıştım. Ondan sonra emekli oldum 3 yıl önce.
Hayırlı olsun.
Boş zamanlarımda da tiyatro, sinema, kitap okumak, yağlı boya, kara kalem resim çalışmaları yapıyorum.
Aa, ne kadar güzel. Çok tebrik ederim.
Evet.
Peki en son hangi oyuna gidebildiniz? Hatırlıyor musunuz? Yakın zaman mıydı?
En son hangi oyun?
Önemli değil ya. Merak, kişisel meraktan soruyorum.
Yani şehir tiyatrolarından gittim bir oyuna da şu anda karıştırıyorum, biraz fazla gidiyoruz.
Ne güzel. Tamam. Ne güzel.
<laughs> Evet.
Keşke herkes karıştırsa gittiği oyunları.
Devlet tiyatroları, şehir tiyatroları, özel oyunlar, yani seviyoruz. Eşim de birlikte gidiyoruz.
Seviyorsunuz. Çok güzel.
Evet kızım.
Kelimelerle aranız?
İyi, kelimelerle iyidir.
Hı hı.
Yani edebiyatım, Türkçem iyidir. Bakalım ama şimdi iyi de iddiada evet bulunmak da istemiyorum.
Burada göreceğiz. <laughs> Yok, şaka yapıyorum. Bu yani stres yönetimiyle ilgili çoğunlukla burası.
Evet, doğru.
O yüzden hiç öyle oralarla ilgili değil diye düşünerek devam ediyoruz.
Doğru. Hı hı. Tabii ki.
Ufak ufak başlayalım mı? Ne dersiniz?
Tabii.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Az önce henüz anlamlarında kullanılan bir sözcük.
Harf alayım.
Harf verelim. H.
Daha, daha.
Daha doğru cevap. Efendim yine bir para birimi soracağız. Allah artırsın. Ne geliyor acaba? Buyursunlar. Malta'nın günümüz para birimi.
Harf alayım.
Tabii. Basit düşünün. Bunu biliyorsunuz.
Avro, avro.
Avro doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap isteyeceğiz şu soruya. İşte şu. Bir düşünceyi eksiksiz olarak anlatan kelime dizisi söz. Arapça kökenli.
Bir harf alayım.
Verelim. L. Şimdi sohbet etmek anlamında iki nokta nokta edelim denir.
İki laf edelim. İki lakırtı, iki.
Harf alın isterseniz.
Evet, harf alayım.
Harf aldık. Hı.
Kelam.
Kelam doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. İsim soylu bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl sorduk. Kalabalık halinde yaşanan yerlerde içinde birçok kimsenin yattığı veya barındığı büyük oda.
Çadır.
Değil. Kalabalık halinde yaşanan yerlerde içinde birçok kimsenin yattığı veya barındığı büyük oda. Mesela kalabalık halinde yaşanıyor.
Evet.
Orada işte insanları böyle hastanelerde olur.
Kabin. Ay,
Değil ama askeriyede olur.
Allah Allah.
Cezaevinde olur. Başka nerede olur?
Aa,
Ne olur efendim?
biliyorum aslında da.
Hastanede mesela hariciyenin küçük...
Koğuş.
Koğuş doğruca bildi.
Evet.
Kelime polislerini dinliyorum.
Evet.
Bildi, kabul ediyoruz. Harikulade, tebrik ederim. Altı harflerle devam ediyoruz. Tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Geliyor soru. Roman jargonunda para anlamında kullanılan sözcük.
Biliyordum aslında da. Evet.
Biliyorsunuz, evet evet. Harf alın isterseniz bir tane. Bir tane harf alalım.
Harf alayım.
Heh.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Sipali.
Sipali doğru cevap. Yine altı harfliler, tek kelime bir cevap. Bakalım nasıl sormuşuz, neyi sormuşuz. Mecazen geliştirilebilir yetenek, iyi yetenek anlamlarına gelen sözcük. Mecazen. Aa, bu çocukta nokta nokta var.
Cevher.
Cevher doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var bu soruda da. Bakalım soruya. Kavimler göçüyle başlayan tarihi dönem.
Harf alayım.
Harf veriyoruz. Ç.
Orta çağ.
Orta Çağ doğru cevap. Çiğdem Hanım, yarışmanın ortasındayız. 3000 puanımız ve 1 dakika 42 saniyemiz var.
Evet.
Puan çok iyi. Sürede biraz endişe verici bir hale doğru gidiyor.
Evet, süre oluyor.
Ona biraz dikkat etmemiz lazım.
Tamam.
Efendim ikinci 7 harfli kelimemize geldik. Tek kelime bir cevap. Hadi buyurun. Tortu kelimesinin eş anlamlısı
Birikinti, birikim,
gibi bir şey. Değil. Tortu nerede olur?
tortu bir şeyin bardağın altında mesela bir şeyin birikmesiyle oluşuyor.
Ha, evet, nasıl birikiyor?
E,
Bardağın dibine
Çökelti.
çökelti doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Tek kelime bir cevap istiyoruz şimdi de. Alırız inşallah. Arapça kökenli tatil sözünün Türkçe karşılığı.
Harf alayım.
Harf verdik. D.
Tatil. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. C.
Dinlence.
Dinlence doğru cevap. Efendim yine 8 harfli iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Buyursunlar. Kredi kartıyla taksitsiz yapılan alışverişe halk ağzında verilen ad
Nakit alışveriş.
gibi bir şey. Sorarlar bir de şeyler, esnaf da sorar. Nokta nokta mı taksit mi yapalım?
Aa, evet.
Kartı verdiniz. Taksit yaptırmayacaksınız.
Peşin.
Değil.
E,
Kredi kartı ya. Süre gidiyor.
oh, kredi kartıyla taksitsiz yapılan.
Kredi kartını verdiğinizde ne yapılır ondan? Süre gidiyor. Harf alın isterseniz.
Nakit çekim mi?
İkinci kelime doğru.
Çekim,
O işte ikinci kelime ama bir kelime daha. Süre gidiyor. Basmanız lazım artık.
tek çekim.
Tek çekim doğru cevap. Efendim 6 saniyeniz var ve önünüzde 4 soru var. Artık soruyu gördüğünüz gibi basmanız lazım.
Evet.
Ben sizi basmaya ikna edemedim Çiğdem Hanım. Az önceki <laughs> soruda 7 kere falan basın dedim.
Ay hiç duymadım bile, heyecan oldu herhalde, evet.
Bile değil mi? Efendim 9 harflilerin ilkindeyiz. Yapım eki almış bir sıfat soruyoruz. Gelsin bakalım sorusu. Hemen basın, toplum kurallarına uygun olarak davranan müeddep
Görgülü,
gibi bir şey.
adab, edepli, görgülü, edepli, ahlak,
Evet. Edeplinin eş anlamlısı. Çok daha basit düşünün. Aa ne kadar nokta nokta bir çocuk.
saygılı,
Ne deriz mesela? Saygılı, edepli falan birini görünce aa, aile
edepli, iyi yetiştirilmiş.
aile nesi almış denir.
Ha, aile görgüsü almış, aile eğitimi almış.
Bir tek o kelimeyi söylemediniz. İnanılmaz.
Aa, aile, ay, terbiyeli, ha, evet.
Gerçekten inanılmaz Çiğdem Hanım. Terbiyeli.
Sağlık olsun. <laughs> Burada bir evet şey oluyor insan yani evdeki gibi olmuyor.
Gerçekten. Tabii canım, tabii.
Heyecan oluyor.
Tabii ki canım. İşte buranın olayı stres yönetimi zaten.
Evet, evet.
Efendim 9 harfli ikinci aradığımız cevap mastarla biten tek kelime bir cevap. Hadi bakalım neye cevap vereceğiz biz acaba böyle? Mecazen çok istenilen bir şeyi gerçekleştirebilmek için aşırı derecede çaba harcamak anlamına gelen sözcük. Ve aşırı derecede nedir o?
Evet. Ee,
Evet.
Çaba sarf etmek yani efor sarf etmek,
Hiç öyle düşünmeyin. Daha basit düşünün. Mecazen kullandığımız bir şey. Senin için ne kadar nokta nokta bilemezsin falan deriz. Yani çok çaba sarf ediyor.
zorlanmak,
Mesela boğulmamak için çok çaba sarf etmeye ne denir?
çırpınmak, çırpınmak.
Ha.
Evet,
Çırpınmak doğru cevap. Çiğdem Hanım 5100 puanınız var. Hiç hak ettiğiniz bir puan değil tabii ki.
evet,
Hiç öyle değil. Ekran başındaki izleyicilerimiz de öyle düşünüyor. Ama ayağınız alıştı diyelim size de.
evet.
Gelirsiniz işte burada. Biliyorsunuz artık yolu.
Yine geliriz.
Ayaklarınıza sağlık şimdiden.
<laughs> Teşekkür ederiz her şey için.
Hanımlar, beyler, Çiğdem Hanım alkışlarla yerine uğurlayacağız. Ve son yarışmacımız gelecek.